A, B. Latince'de bizim A, Korece'de ne oluyor? Döndürüyorsun B oluyor.
Artık ben de Twitch'teyim.
Bu göbeğe benzer, göbekli bir adama benzeyen şekli aşılamamız lazım. Korece'nin kolay olduğunu arkadaşlar. Şöyle. Burnu dolu böyle sümkürmesi gereken bir insan. Neye benziyor bu? Tarağa benzemiyor mu? Ankara derken bu kadar iyi anlatılmazdı ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Dikkat, bu videoyu izledikten sonra Korece olan çoğu şeyi okuyabilirsiniz, haberiniz olsun. Arkadaşlar artık ben de Twitch'teyim. Twitch bir canlı yayın platformu, bilmeyen arkadaşlarımız için. Twitch'te YouTube gibi bir platform ve orada canlı yayın yapabiliyorsunuz. Ben de orada artık sizinle canlı yayın yapıyorum. Bu karantina günlerinde en azından zaman geçirecek bir yer olmuş olur. Sizlerle eğlenceli yayınlar yapıyorum. Beraber video izliyoruz. En önemlisi konuşabiliyoruz. Yazdıklarınızı okuyorum. Sorularınıza cevap verebiliyorum. Ve Korece tecrübemi aktarıyorum arkadaşlar. Size Korece anlatıyorum bildiklerimi. Ve birazdan izleyeceğiniz Korece'de bir önceki Twitch yayınım. O yüzden sizler de Twitch'ten beni takip edip yayınlarımı kaçırmazsanız çok sevinirim. Beraber vakit geçiririz. Bu arada Discord ağımız da var arkadaşlar. Oradan da sesli olarak konuşabiliriz. Aşağıya linkleri bırakıyorum. Gelebilirsiniz. Şimdi Korece videomuza geçiyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın iyice 175 kişi olduğumuzu nasıl da görüyorum değil mi? Biraz onu sağ yapalım. Bugün ne yapıyoruz? Korece çalışacağız biraz arkadaşlar beraber. Korece'yi öğrenelim mi? Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? Hazır yazabilir misiniz arkadaşlar? Hadi Korece'ye başlıyoruz şimdi. Peki Annyeonghaseyo'nun nasıl yazıldığını biliyor muyuz arkadaşlar? Ama cidden güzel yazdım sanki ya. Annyeonghaseyo yazıyor arkadaşlar burada. Arkadaşlar şu harf var ya, şu. Bakın yuvarlağı aldım. Bu harf A harfi arkadaşlar. A. Şunu anlatacağım. Şu yuvarlağı anlatacağım. Bu çok farklı bir olay. Şu ne harfi arkadaşlar? Bu da N harfi. An, an var burada. An. Şu an arkadaşlar. Evet, sesliyle başladığı için arkadaşlar, sesliyle başlayan Korece kelime cümlelere bu harf geliyor arkadaşlar. Bu yuvarlak harf ne biliyor musunuz? Bu arkadaşlar NG, nık. Mesela Ankara derken, Ankara derken mesela Ankara oldu. Anladınız mı? Biraz şey, normalde Ankara böyle yazılmıyor ama Ang yani şu NG abi. A, N, G yani A. Bak bu da A ile başladığı için sesliler tek başına bir iş yapamıyor. Yanına bir arkadaş lazım bunun. Yani bu tek başına yapamıyor. Bu da bu yuvarlak yani her zaman dostu oluyor bu seslilerin arkadaşlar. Anladınız mı? Az önce Türkçe dersinden çıktım. Keşke o da senin gibi <laughs> anlatsaydı demiş Zeynep. Arkadaşlar şu an, A ve N. Şu A harfi, bu N. Burada da Niyong.
Bakın Niyong. Burada Niyong yazıyor arkadaşlar. Haseyo. Evet. H, S, Yo. Şu S harfi oluyor değil mi? Bu da E harfi. Yani şöyle. Bu da bakın Yo. Şu ikili olanlar Yo. Şöyle bir şey var. Bu da O arkadaşlar. Şimdi harflere geçiyoruz arkadaşlar. Yani mantığını çözeceğiz beraber. Yani ben nasıl düşünüyorum? Kafamda nasıl oluyor? Şimdi çadır diyelim buna. Çadırın üzerine bir tane kapatıyoruz. C oluyor. Çadırın üzerine çizgi çekiyoruz. C oluyor. S, C. Ters Y gibi de düşünebilirsiniz. D harfi arkadaşlar şöyle. Mesela D harfi neye benziyor? D harfi normalde nasıl arkadaşlar? Yine böyle değil mi? Şöyle yaptığınızda Türkçedeki D olmuyor mu? Sadece bir boşluk var. Geri alalım. Korece'de de D harfi aynen böyle arkadaşlar. C harfi arkadaşlar bir tane yine çadır olarak düşünebileceğimiz bir şey. Şekil. Ve onun üzerine bir nokta olduğu zaman aynı bizdeki Ç harfi var ya arkadaşlar. Bir nokta koyduğumuzda bak. Şöyle yapınca Ç mi oldu? İşte böyle yapınca da Korece'de bu Ç oluyor arkadaşlar. Ç oldu. İnsan oldu bakın. İnsana benzedi. Şimdi geri alıyorum şunu. C ne oldu? Noktayı koyduk. Ç oldu değil mi? Ç'ye dönüştü. C'yi ezberledik mi? Ç de gerisinde gelecek arkasından. Yani Ç, C harfi böyle, Ç harfi böyle. D harfi de arkadaşlar şu şekilde bakın ikisi aynı oldu. Şimdi T harfine geldik. En kolayı bu zaten arkadaşlar. Neye benziyor bu? Tarağa benzemiyor mu? Tarak abi. Tarak ya. Şu eskiden kullanılan taraklar vardı ya, böyle kafamızdaki saçları koparırdı. Aynı bir tırmık ya. Tırmığın ucu ya. Al sana tırmık. Tarak. T. T yani bu. Bunu ezberlemeniz lazım. Çok rahat bir şekilde. Alta bir tarak yazacağım o yüzden. Tırmık, tarak ne derseniz. Tarak. Ya bu tarağa benziyor. Şimdi ya ben bunu ezberlemem şöyle oldu arkadaşlar. Şu var ya şu. Ben ne zaman hamburgerciye gitsem arkadaşlar, fişte bu vardı. Ne bu? Yani neden bu çok fazla yazıyor? Meğerse potato yazarken P başında bu geliyormuş. Ben de bunu normalde tren rayına benziyor ama bunun P ile ne alakası olabilir diye düşünüyoruz değil mi? Çünkü tren rayıyla bir <laughs> alakası yok. Bu benim sadece kişisel olarak yaşadığım bir tecrübeden aklımda kalan bir şey. Şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Pi sayısı. İşte bu be. Zeka fışkırıyor abi. Sude. Cansınız. Pi sayısı abi. Bak yazıyorum pi. Abi çok zeki ya. Ciddiyim bak. Sudeciğim alkışlıyoruz.
Johnson. Şimdi bu da pi sayısına benziyormuş. Bu arada siz söyleyebilirsiniz yani. Ben öğretmen değilim bu arada. Böyle anlatıyorum ama. Ya ben kendi tecrübemi sizle beraber. Roma rakamı 2 diyor. Ama 2 ile P'nin ne alakası? Pi sayısı Pi. P yani. Mevzu o. N harfi arkadaşlar. N harfi. N. Şu şekilde arkadaşlar. Sen nesin kardeşim? Nesin? Nesin sen? Nesin ya? Ne yapıyorum? Alçaltıyorum karşıdaki insanı arkadaşlar. Nesin ya? İki tane yok mu arkadaşlar? Bakın. N ve G harfi var. Biri üstte. Görüyorsunuz değil mi? Biri üst. Daha üstün. Bu ne? N. Nesin abi sen? Sen altsın. Alt. Düştün. L'ye benzemiyor arkadaşlar. Böyle bu L değil. Daha uzun olması lazım. L'ye benzeyeni göstereceğim size. Bu arada biraz kaymışız. Kusura bakmayın. M'yi şey yapalım. Şimdi arkadaşlar bu da G harfi. N, G. N, G. Gelmiş. Geldi. Birine nesin yavrum sen dedik. Ne oldu? Adam çağırdı. Geldi bizi dövmeye. Geldi. G ile üstten bir adam atak geçirdi ve bizi dövmek için adam çağırdı. Geldiler. Geldiler abi geldiler. Kaç kaç kaç. G harfi geldi tamamladı. Yani üstüne üstüne çıktı. Bak tam tersi. Tersi. Bu da arkadaşlar K oluyor. G böyle oluyor. G ile K değil mi? G geldin kettin kardeşim. Yani G'nin serti K olur. Sertleştiriyor. K K K K. M nedir arkadaşlar? İki tane N'nin yan yana olmasından oluşan bir harf değil mi Türkçe'de? N ile G'yi birleştirdiğimde M'yi buluyorum. Yani Nurten'in yanına Gazi geldi mi abi? Meliha'yı oluşturdu. Türk IQ'suyla Kore alfabesini bitirmece yapıyoruz arkadaşlar. B harfi çok basit arkadaşlar. Yani bak B harfi o kadar çok benziyor ki. Dikkat ettiniz mi? B harfi ya. Şu B harfi, bunu anlatmama gerek. Bunun B harfi olduğu çok belli, bariz yani. B. <laughs> Diyor ki Ali abi sen böyle bize Korece öğret. Karantinadan çıkınca Korece konuşacağız diyor. Arkadaşlar şimdi L harfini yapacağız. L harfi arkadaşlar. L harfi yanında da R muhabbeti var. Bazen L oluyor, bazen R oluyor. Bu enteresan. Beyin yakan bir olay. Başlarda öyle ama şu anda bana o kadar normal geliyor ki. Aynen bardak. Ha, videomu izlemişsiniz. Evet. Bu L harfi R de oluyor. O zaman şimdik bu L harfinin neden L ve R olduğunu anlatayım şu köşede. Şöyle geçelim. İkisinin neden farkı var onu anlatalım. Ali yazısı böyle yazılıyor Korece'de.
Bak. Ali olabilmesi için Ali yazıyoruz arkadaşlar. Daha seslileri öğretmedim ama bunun neden L ve R olduğunu anlatacağım. Arkadaşlar Korece öyle bir şey ki L harfini istiyorsanız eğer yanına bir L daha atıyorsunuz. Ya zaten Korece şöyle bir dil arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Hece hece yazmanız lazım. Ya, ra, sa, çor, ba, sı. Ali yazacaksak eğer böyle değil mi? A, Li. Arkadaşlar Korece öyle bir dil ki seslinin yanına bu L ve R olan harf geliyor ya. Seslinin yanına geldi mi R oluyor. Yani bu Ali değil arkadaşlar. Ari. Kendime Ari denilmesindense Ali denmesini tercih edeceğimden dolayı arkadaşlar bu harfin R değil de L olmasını istiyorsam eğer bir L de bunun altına atıyorum ki Ali olsun. Ari olmasın da Ali olsun. Çünkü bu harf, bu meret L olabilmesi için onun öncesinde mesela bir sessiz olması lazım. Kalbi diye bir yemek var arkadaşlar. Kalbi. Neydi? Hadi kalbi yazalım. Hadi K'yi biliyor. Seslilerde ben yardım ediyorum size. İlk önce kalbi değil mi? G'yi öğrendik. G. A harfinde Ali'den biliyorsunuz. G, A, L, B. Bakın arkadaşlar. Sessizle birleşim olduğu için bu ne oldu? L oldu. Galbi değil de Galli olsaydı, Galli olmuyor işte. Galli oluyor. Anladınız mı arkadaşlar? Yani Galli, şu L'nin bu özelliğini, L özelliğini kaybetmemesi adına yanında ardından geldiği hecenin kesinlikle ve kesinlikle sessizle devam etmesi lazım arkadaşlar. Bu yüzden bu L ve R oluyor. Yani onu anlatmak için bunları girdik. Şimdi arkadaşlar zaten bunları anlatırken bunun hangi harf olduğunu çözdünüz değil mi? Galli yazmış bak Meftun Panda. Aferin. Aferin yavrucuğuma. Şimdi arkadaşlar H. Eğer babam izliyorsa özür diliyorum. <laughs> Babamın adı H ile başlıyor benim. Babam da göbekli bir insandır. Bu harf de göbekli bir şeye benzediğinden ben öyle arkadaşlar yani o şekilde anlıyorum. Ben bu şekilde kafamda kodladım. Sizin de H ile başlayan Haldun olabilir, Haluk olabilir. Böyle arkadaşlarınız ve göbekliyse bu göbeğe benzer, göbekli bir adama benzeyen şekli ona benzetebilirsiniz. Şimdi ona girelim. H harfi şöyle bir şey arkadaşlar. Yazarken kolay yazabilmeniz için küçük bir çizgi yaptım. Altına da bunu böyle bir çizgi yaptım. Bunun bir göbeğe ihtiyacı var kardeşim. Bu H harfi abi. Yani göbekli bir adam. Göbekten artık yeter be. Yeme abi. Hoh yani ya. Yeme.
Yani H harfi bu. Yuvarlaksa NG harfi arkadaşlar. Yuvarlak. Ankara'daki NG öyle arkadaşlar. Ha, gülme krizine girdim. Bu arada takip edebilirsiniz arkadaşlar. Takip edenler yazıyor aşağıda. Tweet aslı falan. Bunları kaybetmemek için. Şimdi tekrar edelim arkadaşlar. S harfi çadır değil mi? Şöyle bir S harfi yaptık. C harfi noktasız çadır. Ama çadırın üstü kapalı. C. Ceyhan boru hattı gibi. Bakü Ceyhan boru hattı gibi üzerini kapatmışlar abi. C. Ceyhan. Kapalı çadır. Çadırın üstünü kapatmışlar. Üstüne bir tane de noktayı koymuşlar. Ç olmuş. Bizim C'nin altına noktayı nasıl koymamız gibi burada da C'nin üstüne bir nokta koy. Üstüne koyuyorsun. Ç oluyor. Korece böyle bir şey işte. Üstüne koyuyorsun. D harfi çok benziyor. Değil mi? Bakın D yani ya şu çizgisi eksik sadece. D bizdeki D'nin aynısı. Ne oldu? Bir de yanında tarak. Tarağa benzer bir şekil geldi. Bu da T harfi. P de pi sayısı. Abi pi sayısı neydi? Sude mi söylemişti? Niye iki tane G var demiş. Nerede? Bu NG arkadaşlar. Nık, nık, nık gibi. K de arkadaşlar. G buysa K. G, K. Kalın abi. Kalın. G'nin kalın hali. N harfi de ya nesin kardeşim sen diyorsun adama böyle alttan böyle alttan böyle çizgi alttan geliyor böyle. Nesin kardeşim sen? Adam çağırıyor, hepsi geliyor karşıdan. Kaçacaksın. Üstten geliyorlar. Nesin dedin? Ne? Nesin dedin? Adam çağırdı. Geliyor bize. Üstü. Onu tamamlıyorlar. Sen nesin dediğin adamı tamamlayan ekip geliyor. Geliyor. G. G arkadaşlar. G geliyor. Ne dedin? Aşağıladın. G harfi geliyor. Şimdi G'yi öğrendik zaten. G değil mi? G. Noktayı çaktın, kalınlaştırdın. K oldu. K oldu. Ne demek? K. Kamera mesela. Kamera K ile yazılıyor. Gamera değil. N harfi böyleydi değil mi? Alttan. M harfi nasıl oluşuyor Latince, bizim kullandığımız Latin alfabesinde? M harfi iki tane N'nin yan yana gelmesinden oluşuyor değil mi? Korece'de farklı bir dil olduğundan yan yana geldiğinde değil de ne oluyor? Çarpazının geldiğinde arkadaşlar, çarpaz. Çarpazı bir geldi mi, birleşti mi M harfini oluşturuyor. Kareyi oluşturuyor. Kare şeklindeki bir harfimiz M harfi arkadaşlar. Medium, kare, orta. B harfi bizim böyle B harfimize çok benziyor değil mi? Bakın şöyle B oldu. Ama Korece'de böyle B harfi. Bardağa benziyor. Bardak. İçinde çay var yarıya kadar. Bardağa bakın. Çay.
Çayı içiyoruz bakın. Fokurduyor. B oldu, bardak oldu abi. Bardağa bak be. Yarısı dolu bir bardak. B. L harfini zaten yılan gibi kuyruğu. L ya. Ha, bazıları da şöyle diyebilir. Bu ters A. Bakın. A değil mi? B. A. B. A. B. A. B. Latince'de bizim A. Korece'de ne oluyor? Döndürüyorsun B oluyor. Onların B'si de bizim ters A'mız. A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B. H harfi de arkadaşlar. H ile başlayan <clears throat> kilolu arkadaşlarınız var mı? H ile başlayan, adı H ile başlayan kilolu, göbekli, göbüşü böyle aynı bu H harfi gibi olmuş. Bakın. Şöyle olmuş kocaman kocaman, göbeğe bak göbeğe. Ellerini açmış. Şöyle oturuyor. Ah. H ya, benim Haldun diye bir arkadaşım mesela böyle göbekli oturuyor, artık yemek verin bana. Göbekli hanım mı? Bence hanım değil, erkeğe benziyor. <laughs> Burası da arkadaşlar <clears throat> NG. Yuvarlak NG. Çok enteresan bir şey. Yuvarlak olduğundan böyle yuvarlak ama çok işe yarayacak ileride. Niye onu söyleyeceğim. NG. Nık. ONG. Ong. Ang. Ankara. NG. Yuvarlak. O harfi NG oluyor. Yuvarlak. Şimdi neden böyle? İleride o kadar işimize yarayacak ki arkadaşlar. Korece'de sesliyle başlayan tüm kelimeler başında bir sessize ihtiyacı var. Sessiz birinin başında durmasına ihtiyacı var. Seslileri yazarken, Annyeong Haseyo yazarken bu yuvarlak niye vardı başta? Sesi çok çıkıyor abi. Başına bir sessiz adam koyacaksın. O da NG işte. O işe yaramaz dediğimiz adam karşımıza böyle çıkıyor. Yani o yuvarlakla çıkıyor arkadaşlar. Şimdi seslilere geçiyoruz. Sessizlerin resmini çekebilirsiniz arkadaşlar. Kaydettiyseniz seslilere geçiyoruz. Haydi bakayım. Korece'de sesli harfler nedir, ne değildir? Şimdi Ali Ertuğrul'un farkıyla anlatacağım size. Şimdi karşımızda kaç tane harf var değil mi? A var, Y var, E, O var, Y, O var, O var, Y var, U var, U var, I var, I var, A, E var, Y, E var, E var, Y var. Bunlar o kadar basit ki. 3 dakikada ezberleyeceksiniz. Çünkü ben anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Şimdi A'dan başlayalım. Bir çizgi var. Çizgi. Bizi yiyip bitiren bir çizgi var değil mi? Bir tane, iki tane, üç tane, dört tane 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir insan olarak düşünelim. Şu çizgiyi bir insan olarak düşünelim. Biziz bu. Bu Koreceyi öğrenmeye çalışan bizleriz. Şimdi ilkindeki olay şu. Sağ tarafa. Sağ kelimesi nedir? Sağ. Sağın ortasında ne var? A var değil mi arkadaşlar? Solda A var mı? Yok. Var mı? Yok. Solda O var. O var. Solda O var. Sağda A var. Ne demek? Sağa dönük olan şey A oluyor. Sağ. Sağa doğru kaçıyor. A diye kaçıyor. Sağa kaçıyor. A'ya A bu adam A. Bu kadar iyi anlatılmazdı bence. Bir de şöyle bir şey var. Sağa doğru kaçarken ellerini açmış, yalvar yakar. Mevla'ya dua ederek kaçan birisi var. Ya Mevlam diye kaçan var. Sağa doğru ya diye sağ ya Mevlam diye kaçan bir tane A var. O da biziz işte. Ya var. Ya. Bir de arkadaşlar EO diye görünen şey aslında O. Ama şöyle bir O. Burnunda, burnu dolu böyle sümkürmesi gereken bir insan şöyle konuşur değil mi? Merhaba arkadaşlar diye konuşur değil mi? Buradaki O da A, A gibi bir O. A ile O'nun karışımı bir O. A, A diye bir harf. Türkçe'de olmayan bir harf. Tek harf bu zaten bilmediğimiz. O mu A mı belli değil adam. Sol tarafa doğru kaçan birisi A, A, A. Ya Ali beni kurtar. <laughs> Eyvallah. Ya Ali, eğer dil okulu açarsam seni Korece dil öğretmeni olarak. <laughs> Eyvallah. O ve Yo harfimiz var. Gerçek bizim O harfimiz var. Yukarıya doğru uçak görmüş, eliyle gösteriyor. Yukarıda O diyor. Yukarıya bakıyor. O diyor. Gerçek bizim bildiğimiz O var ya. O uçağa bak be diyor. Şöyle. Bir de bizim bu iki elini açma hastalığı olan ve başında hep Y'yi kullanan bir olayımız var değil mi? Yukarı bakıp o diyen adama bir de iki eliyle açıp yo diyen birisi var işte yanında da arkadaşlar. Burayı da anladık. O ve Yo'yu. Şimdi U ve U'ya geçeceğiz. U harfi çok basit arkadaşlar. Şöyle düşünün. U harfi, bizim bildiğimiz U harfinin üstünü böyle doldursak, kapatsak. Bakın ne oldu? Kapattık. Kapatabiliyoruz. Oradan bir aklınıza gelir. Ama asıl olayını anlatacağım. U abi U diyor. Yuhluyor. Şöyle yapınca U diyor. U yani. U, A aşağıdasın kardeşim. Aşağı doğru gidiyor diye düşünmeniz lazım arkadaşlar.
Yani U aşağıya, U yani iki taneyle U oluyor. U, U aşağıya doğru. U, yuhlama, U. Yuhlayan adam böyle yapar. Değil mi? Bir de şöyle bir olayımız var. Bunları unutmayacaksınız muhtemelen. Şimdi yanında da bir I harfi var ya. Ya bu benim kendi dili öğrenirken ben bu şekilde öğrendim. Şimdi İ harfimiz var arkadaşlar. İ harfi Korece'de bir çizgi. Sadece düz bir çizgi. İ harfi de düz ya arkadaşlar ama bizde noktası var. Bunlarda nokta yok işte. Bunlarda düz. Bizim İ harfini yana yatırdığımızda şöyle I oluyor abi. I oluyor bakın. İ, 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 I. Yatayı I abi. I, yatay. I. I'dır sağ tarafta değil mi arkadaşlar? Ülkemizin sağında I'dır. En sağda böyle. Sağ gösterebilmesi için yukarı olmayacak. Doğu batı olmayacak. Kuzey güney değil de doğu batı olmayacak. İ harfimize bakalım. İ harfi böyle. İ bizim İ'nin noktasız hali. I da batıdan doğuya. Doğuda I'dırımız var. I. İ'nin tersi I arkadaşlar. E harfimiz şöyle bir harf arkadaşlar Korece'de. E harfi bakın bu A, E dediğine bakmayın. A, E diye denmiyor. Bu E arkadaşlar. Bu İngilizce'de bu E, ben böyle yazıyorum. Biz Türkçe, Türkleri yapıyoruz. İkisi de aynı arkadaşlar. E, Y arkadaşlar. E harfi yana A diye bir şey gidiyor ya. O A diyenin yanına bir çubuk daha yapıştırdığınız zaman arkasına bir adam daha koyduğunuzda E kardeşim biz kaçıyorduk da A diye kaçıyorduk sola. Arkamda adam var. E, E, bak adamı getirdim. E, E kardeşim. A'ydı. A, O diye kaçıyordum böyle yukarıda. Kaçarken al sana adam. E, yani böyle. Anladın? Bu asıl E arkadaşlar. A, E diye İngilizce'deki yazılışı ama ikisi de aynı. Hiçbir fark yok. Tek olayı kelimelerde kelimeleri ezberlemeniz lazım. Korece'deki kelime, kalem, kağıt, bunlardaki mesela pen, pen diye pen kalem demek. Oradaki E bu E arkadaşlar. Bunu da ben kendi düşünceme göre bir şey söyleyeceğim. Pen nedir? İngilizceden gelen bir şey değil mi? Mesela ne var? Sandwich diye bir kelimemiz var. Sandviç demek. İngilizceden gelmiş. Tarihteki eski kelime. Mesela Türkçe'de ne vardır? Lakin. Lakin eski yani fakat anlamında. Ama değil de lakin demişler değil mi? Eski tarih dizilerinde falan. Eski kelimelerin çoğunda E harfi varsa bu E harfi kullanılmış. Zaman geçe geçe bu aslında bu I, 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 E olmuş. Bunların hepsi bunlar aynı. Sadece ki eski kelimelerin E'si böyle oluyor arkadaşlar çoğunlukla. Eski kelimelerin Y'si böyle oluyor genellikle. Ama tarihteki yeni bilgisayar gibi yani kelimeler yeni eklenmiş şeylerde çoğunlukla bu E oluyor arkadaşlar. Bu da bir E harfi. E harfini ezberlemenin yolunu tekrar söyleyeyim. Böyle olduğunda neydi? O'ydu değil mi? E değil şu an. Bu E değil. Bu O. O. Sola doğru kaçıyor. Sol. O. O. A. Böyle A ile O'nun karışımı gibi. Değil mi? Bu adam kaçıyor. Sola doğru kaçıyor. Kaçarken A diye kaçıyor ya. Arkaya bir tane adam aldı. Senin arkanda kaçarken bir adam geldi, seni dostun arkanda destek oldu sana. Sen ne dersin karşıdakine? E kardeşim dersin değil mi? Bu da böyle bir E arkadaşlar. Tabi bunda E dedik. Karşıdakine E dedik değil mi? Arkamda adamı görüyorsun değil mi? Tam kaçarken E dedik. Bir elimi daha kaldırdığımda Mevlam şimdi benim arkamda adam var. Sen yiyeceksin. Yedin sen. Artık gitti kardeşim. Ye. Hadi ye bakalım. Gel buraya. Ye. İki elini açmış, arkasında da adam var. Ye kardeşim hadi. Hadi. O şekilde düşünebilirsiniz. Benim adım Ülkü, nasıl yazacağım? Ü yok mu? Ü yok arkadaşlar. J yok. Yok arkadaşlar. Ü'lü bir kelime yok Korece'de. Burayı da aldıysak arkadaşlar, burayı artık yavaştan şey yapıyoruz. Bu arada izleyen arkadaşlar teşekkürler. Bayağı anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Öğretmen değilim ben. Evet, alfabenin bir devamı var ama genel olarak böyle arkadaşlar. Bunlar yani bu kadar. Bitti. İstediğinizi yazın. Bir dahaki ders de olacak. Instagram'dan ne olur takip edin arkadaşlar. Ben paylaşım yapacağım. Sizin için değer. Boynum biraz kötü oldu sadece.